90 oyla şu anda muhtarlığı kazanmış gözüküyor. Anladım. Kendisine başarılar diliyorum görevinde. Sağ olsun, var olsun. Hiç birbirimizi üzmeden tebrik ediyorum kardeşim.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni muhtarlığı hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Evet Mesut abi, hayırlı olsun. Sen neler söylersin?
Bir 90 oyla beni geçti. Anladın mı?
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yapılan seçimlerde çetin bir seçim oldu Yavuz abimden.
Evet. Evet. Kıyasıya yarıştık.
Seçime katılan bütün mahalle halkına teşekkür ederim.
Hop. Tamam. Hadi bakalım. Al ayarla. Bence yeter. Bence de. Başkan yeter.